Hoş geldiniz. Bugün kardeşim Yakup Asaf'la beraber oyun videosu çekeceğiz. Ne yapıyorsun Yakup? Bu ne?
Bir şey yapmıyor. Yok şundan mı? Bu yerden, bu yerden mi?
Bugün kardeşim yine bir tane oyun oynayacak.
Galiba istersen bunu alış video doğdu please.
Yok gerek yok, boş ver. Oyna sen. Sesini de kısalım.
Bunlarla para çıkıyor. Bazı yerlere çıkmıyor bazı.
Ben bu oyunu bilmiyorum. Sen bana anlat, tamam mı? Senin oyunun ya.
Bak bu kılıç batlama iki tane atlayınca şu bu yerden gidebiliyor. Bu da sağ sol.
Ha. Tamam, anladım.
Kılıç. Bunu vurabiliyorsun yaptıktan sonra. Hani o mavi olan var ya.
Tamam. Evet.
Biz oraya giydiğimizde o böyle yapıp gidebiliyor.
Ha, tamam anladım. Hadi sen şimdi boş ver anlatmayı. Hadi. Peki.
Bir de şunu deyince ölüyoruz.
Tamam anladım zaten, o kadarını da biliyorum oğlum. Peki şeyler Yakup? Paralar ne işe yarıyor?
Paraya ne işe yarıyor?
Kostüm falan mı alıyorsun?
Hayır, kostüm falan almıyoruz. Bilmiyorum.
Ya. Tamam.
Şunu deyince ölüyoruz.
Tamam anladım lan, o kadarını da biliyorum. Şimdi sen bu bölümü geç, bir tane de ben oynayayım, tamam mı?
Tamam. Bu sonsuz değil. Bu sonsuz değil kartal.
Biliyorum lan. O kadarını da biliyorum.
Bitti. Sonunda. Ama zombiler böyle gidiyor. Bunlar var ya, bunlar da kılıcına ateş atabiliyor böyle.
Tamam bunlar değil mi?
Evet.
Tamam.
Bazı yerde kemik atıyor.
Tamam sen şimdi boş ver. Oo.
Al sana, al sana.
Şimdi bunları öldür. Pav pav.
Onlar zombi ama nerede olduğumuzu biliyor. Sağa sola gidiyor ya.
Tamam. Lan.
Gelsene, gelsene bana. Gel, gel, gel. Sana gel. Hadi savaş. Al sana.
Oğlum sen de iyi oynuyormuşsun ha bu oyunu.
Ama bazı reklam gülüyorduk ya bile.
Arkadaşlar eğer bu videoya kaç like olsun? 10 mu? 5 mi?
Hayır, 100.000.
Oha. O kadar abonem bile yok lan.
Tamam, tamam.
Eğer bu videoya 15 like gelirse arkadaşlar, bakın sadece 15 like gelirse bu serinin devamı gelecek.
Bitiyor, bitiyor. Şu kapı bizim yuvamız.
Tamam.
Bak şimdi oraya geldiğimde bitiyor.
Arkadaşlar eğer bu videoya 15 tane like atarsanız bu serinin devamını getireceğim. Şimdi ben oynuyorum bakalım.
Şimdi şuna bas. Ona.
Tamam ben biliyorum lan, o kadarını da biliyorum.
Şimdi buna basmayacağım. Şuna.
Neye bas? Tamam.
Söyle.
Deniyorum bakalım oynayabilecek miyim arkadaşlar. Evet tamam, neredeyiz lan? Ha. Tamam şöyle.
Şuraya kadar geldi, boss oluyor. Boss'a geliyoruz.
Oo.
Parayı alma.
Tamam.
Ya. Evet arkadaşlar.
Tamam, şimdi para gelecek.
Şimdi bu ne lan?
Ha?
Ne oldu lan? Oynuyorum, bakalım oynayabilecek miyim?
Parayı hareket ediyor.
Ya.
<laughs>
Arkadaşlar bak, bu videoya 15 like atarsanız bu serinin devamı gelecek. PT2 gelecek. Part 2 gelecek.
Yok öyle yok ki bunda. Öyle yok.
Lan sen boş ver. Yani bu videonun ikincisini çekeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz?
Şu kılıcı yap. Açacak.
Ha tamam.
Bak yine bas. Duy. Parayı al parayı.
Oğlum biz nereye geldik lan böyle?
<laughs> Para atıyor yani.
Ballerina cappuccino.
Oo!
Neyse sıkıntı yok. Anda
Kemik atıyor. Kemik atıyor.
sıkıntı de lan. O aça.
Kemik atan da var. Ama zombiye hiçbir şey yapmıyor.
Burası nere lan? Lan.
Başa gidiyor.
Lan oğlum. Ballerina cappuccino.
Bunlar çok zor. Bunlar şöyle gidiyor.
Ya boş ver, kolay bunlar.
Evet kolay.
Fujin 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 fujin.
Bak dostlar. Dostlar. Göstereyim, bazı yer ateş atıyor. Bunlar ateş atıyor. Ateş atıyor.
Tamam kolaymış. Ana.
Bu.
Tamam. Bu ne?
Yukarıya çık.
Ha.
Bak zıplayarak oraya gidebilirsin iki tane.
Ballerina cappuccino. Dur.
Canama.
Onun.
Oo kemik diyor.
Mana. Dar ya. Sıfır.
Ben bu oyunu çok seviyorum. Bir tane oyun var.
Lan ateş et artık.
Ben bir tane oyunu çok seviyorum. Bayağı seviyorum.
Lan.
Düşme. Düşersen ölürsün.
Fujin fujin. Ya ölmedi mi?
O kurtar bir şey çıkmadı.
Fujin fujin fujin. Bu ne?
Bak ateş atan, ateş atanlar. Aa! Ne yap?
Senin benim.
<laughs> Kafası düşünce ölmüş oluyor.
Tamam. Tamam.
Ya da at kolyeyi giyme bak. Canı çok az.
Nereye?
Yine oya dalma çünkü canı bak çok az.
Ya.
Listeciye basarsan olur. Oo, çok az canı var. Öl.
Ballerina cappuccino.
Ama canı full şu an. Canı full.
Ya zıplasana.
<laughs>
Hı. Ballerina cappuccino.
Bitti.
Al.
Hadi ver. Sıra bende.
Son bir kez daha oyna, sonra videoyu bitirelim, tamam mı?
Tamam ya.
Uzun olacak yoksa.
Da ondan sonra seni oyundaydın oynayız.
Ha, tamam hadi, tamam hadi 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 hadi.
Olur mu? Açtım bak. Aç aç.
Hadi evet hadi oyna.
Eyvah. Uy, tam isabet.
Aferin. Hadi.
Atlayalım bir.
Pa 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 yap.
Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Gel gel. Gel sen bir bekliyorum seni. Hadi gel gel gel.
Oğlum niye bekliyorsun lan, mal mısın?
Bekliyorsun.
Şöyle vursana.
Tamam. Domba hadi ne okuy'a getiriyor. Kaçma! Çiya! Ne yapıyorsun lan?
Oğlum sen bu oyunu çok iyi oynuyormuşsun ha, benden de iyi oynuyorsun.
Gel! O can.
Oğlum öldürsene, ne yapıyorsun?
Al sana, al sana. Bir can vermiş. Ama kaç canı verdiği bilmiyoruz. Vermiş. Aa! Tuzak kurmuştu. Bu ne lan?
Ya oğlum ya.
Geçit yok. Bunda... Oo, bu ne? Oo!
Oğlum çabuk ol lan, çabuk ol.
<laughs> Bunlar da vardı. Do pressure.
Hadi hadi hadi.
Paçu paçu.
Fujinana yana.
Aa!
Ateşliler geldi.
Evet.
Hadi lan oğlum, ne yapıyorsun?
Artık üstünden geçelim. O ne?
Tamam hadi. Oğlum hala 5 canım var lan.
Ama
Ya Yakup.
yapamayız. Yok yapamayız.
Ne yapıyorsun lan? Ha tamam. Ben de diyorum bu ne acaba, reklam mı? Hadi. Oğlum, alsana kutuları.
Al sana al al. Uy.
Hadi ilerle. Evet. Pav pav pav.
Uy ne lan?
Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yine büyük.
Eğer kardeşim Yakup'la beraber ya da kendim oynamamı istediğiniz herhangi bir başka bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Oo. Bayağı paktı. Bayağı açıldı yani. Siz nereden geliyorsunuz? Ben ne şu? Düş.
Hadi.
Sen de gel.
Vur ona. Ah tamam çünkü.
Aa, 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 aa. Yıldız. Hadi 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 hadi.
Evet. Bir cana. Emoç. Aferin sana.
Nereden geliyorsunuz lan? Pazardan mı? Marketten mi?
Yemin et.
Neyse.
Emoç düşme.
Ah. Bitirdik mi? Yok bitirdik. Bitirdik bitirdik. Fuyu.
Bay bay Emoç. Görüşürüz.
Yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu video bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye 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 bye.
Şimdi senin oyundaydım.
Tamam.